Doctor Games başlıyor.
Evet canlar, bugün doktor olacağız ve yaralı insanlara yardım ederek onları tedavi edeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şu an dostum Doktor Games'e başlıyoruz. Bakalım neler göreceğiz canlar.
Biz çok severiz. Doktor olmayı çok severiz.
Tabii ki dostum, bizim işimiz ya. Canlar ilk olay yerimize gidiyoruz. Şu an ambulans mıdır? Polis, polis arabası.
Polis arabası.
Ne olacak? Olayları da anlatması çok güzel. Çok seviyorum olayları da anlatınca.
Aa, hırsızlar bunlar.
Siz ne yapıyorsunuz? Sen polisi mi yaraladın?
Hii, polisi yaraladı.
Sen şimdi görürsün diyeceğim de biz doktor olarak ne yapacağız? Adamın kafasına şey, ilaç mı atacağız? Ser, serum mu fırlatacağız?
O onu polisler halleder. Biz şimdi yaralı polise müdahale edeceğiz.
Ha. Şu an ne yapacağız dostum? Seni bir yukarı doğru çekelim. Korkma. Sen şu an güvenli ellerdesin. Tamam dostum.
Aynen.
Mükemmel.
Ne yaptık?
Şu an uyutacağız seni sanırım.
Evet. A- ameliyat edeceğiz seni.
Biraz uyu dostum. Hmm, biraz uyu. Uyudun.
Ee.
Çok güzel. Şu an senin rahatsızlık...
Ay, koluna cam girmiş.
O mermi sıkmıştı ya dostum. Orada camlar patlamıştı.
Camı patlatmış.
Şimdi bunları bir alalım. Hiç merak etme, profesyonel ellerde seni hemen tedavi edeceğiz. Onları bir de dikeriz sanırım şu an.
Tamam.
O mükemmel.
Yaralarını bir kapatmamız lazım.
Bu iş bizden sorulur dostum. Bak hop.
Evet, dikiş atıyoruz.
Ya bak çok basit iş bunlar ya. Bu kadardı.
Korkma korkma. Korkma, hiçbir şey yok.
Şimdi biraz da ayılacaksın. Biraz da şöyle şey yapayım şöyle. Ee.
Dök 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 dök. Tendir diyot döküyoruz.
Şimdi yaraların üzerine süreceğiz sanırım. Hiç mikrop kapmasın diye.
Evet. Evet.
Oh, oh, buralarda mikrop mikrop da kapmasın.
Tendir diyotladık. Harika oldu.
Tamam dostum ya, sen şu an tamamsın, gidebilirsin.
Bye.
Başka yara sarmam lazım. Aç, aç, açık olmasın dostum, evet.
Tamam, beş, beş gün. Beş gün izin verdik sana.
Güzel, güzel.
Tamam.
Mükemmel, artık bura kolay kolay şey yapmaz diye düşünüyorum.
Oo, iğne yapacağız. Acısını dindirsin diye.
Antibiyotik mi ağrı kesici mi dostum, ne yapacağız?
Ağrı kesici de olabilir, antibiyotik de olabilir.
Ha, direkt damardan veriyoruz böyle.
Damardan serum.
Evet, mm, mm, mm.
Ee,
Tamam, artık güzel bir şekilde tedavi ettiğimizi düşünüyorum dostum.
dur daha değil. Daha ayılmadı doktorcuğum.
Ayıldı bak, uyandırdık. Hemen uyandırırız dostum. Bak nasıl güzel, gördün mü? Mutlu, hiç sıkıntısı yok. Şimdi sana buradan da ilaç yazalım dostum.
Sana bir de ilaç yazalım.
Çiziyoruz mu biz? Ya da veriyor muyuz? Çizdiğimizi mi veriyoruz? Bu tamam, mükemmel.
Ee, çizdiğimiz öyleymiş.
Oyunu da çözmüş olduk dostum. Heh, şimdi sana ne vereceğiz biliyor musun?
Reçete.
Reçete vereceğiz. Sen öncelikle sürekli yaralarını iyileştireceksin dostum. Bir de bol bol dinleneceksin.
Tamam mı?
Hadi bakalım. Reçeteni de yazdığımıza göre görüşürüz.
Hoşça kal.
Şimdi canlar ikinci olaya gidiyoruz. Laboratuvardayız. No, aa, şu an biz burayı açacağız.
Hmm, biz burayı açacağız.
Çok güzel. Süper canlar, biz burada burayı açarak kendimize hastane falan kuracağız.
Kan testi yapacağız.
Bu mükemmelmiş dostum.
Burası laboratuvar. İlaç yaparız, kan testi yaparız, idrar tahlili yaparız.
Hepsini yapacağız. Hepsini yapacağız dostum. Süper. Buradan yeni cihazlar bak, görüyor musun? Ha, doktor masasını aldık.
Hmm.
Gerisi kolay. Doktor masasını aldıktan sonra problem yok. Gerisi kolay dostum. İkinci vakamıza gidiyoruz şu an. Şu an diyor piyasalarda durumlar yükselirken diyor ani bir haber kaybıyla birlikte piyasalar düşerken bir olay oldu. Ne oluyor?
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor? Hiç anlamadık. Başı döndü.
Aa, bir şey oldu.
Bacağında bir ağrı hissetti. Haberleri sunamayacak artık. Bize geldi. Hemen bize getirdiler.
Eyvah eyvah. Ne oldu? Senin ateşine bir bakalım.
Şu ateşine bakalım dostum. Ani bir durum var mı? Şuradan şöyle denk getireyim. Kaç ateşin?
Kaç çıktı? Ölçemedin ki.
doksan sekiz. Ha bu şey tam dostum Fahrenheit cinsinden yani çok yüksek değilmiş.
Ben dedim doksan sekiz nedir?
Sen ablacım beynin kaynıyor <laughs> filan diyecektik de.
Ay aynen beyni kaynıyor olur o doksan sekiz ne?
Güzel. Güzel. O canlar Fahrenheit e, veya bizim şu an kullandığımız derece ile arasında dönüşüm var. Güzel, seni alalım böyle.
Korkma korkma.
Problemi yokmuş dostum.
Sakin ol.
Şu an sana bir hemen hızlı bir şekilde test yapacağız. Yeşili yeşile takalım. Sarıya sarıya takalım.
Tamam, kan, kan güzel, nabız güzel.
Griyi griye takalım. Bunu da buna takalım. Mükemmel seviyedesin.
Kalp iyi durumda. Harikasın.
Oksijen seviyesi de güzel dostum. Hepsi güzel ya. Bunda hasta değil bence. Bunu rol mü yapıyorsun sen?
Evet. Bir ölçelim.
Bas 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 bas.
Pıs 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 pıs. Tansiyona bir bakalım. Pıs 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 pıs.
Aa bu kaç? yüz yirmiye? sekiz, on ikiye sekiz çok güzel.
seksen. İyi iyi, çok güzel. Çok güzel.
Bunun neyi var? Biz çözemedik. Şimdi kafanı çevir bakayım, bir gözleri takip et.
Senin başın mı dönüyor acaba? Takip et bakayım, beynin dönecek mi?
Çok takip edemiyorsun. Ben de çeviremiyor gibi.
Çünkü sen çeviremiyorsun.
<laughs> Bu zor çevriliyor. Bir dakika dostum. Bu aleti yeni aldık. Kullanmayı tam bilmiyor.
Ya.
Çevireceğim. Az kaldı.
Üstüne mi tutacağız acaba?
Çürü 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 çürü. Heh. Eh.
Nereden çektin? Bak dört taneyi birden çektin. Nasıl çektin oradan?
Bilmiyorum ama güzel takip ediyor dostum. Güzel. Sen çözmüşsün ya.
Heh.
Ama hayır.
Aa. Ha.
Tamam, bunu ben çözdüm. Güzel. Problem yok, sen iyi seviyedesin dostum.
Tamam, çok iyi.
Senin neyin var ki?
E bu da tamam.
Ne yapıyorsun şu an bilmiyorum.
Tam sırtına bakıyoruz.
Heh.
Sırtında iyi. Oo.
Burada ağrı his. Apandisin mi patladı senin? Dur hemen açalım. Dur açmıyormuşuz.
Ya burası sırtı ya.
Çiziyormuşuz. Sırtın burası. Şu an bilmiyorum dostum.
Apandisiz ne patlasın?
Şu an çözeceğiz. Oradan bir iğne yapalım sana.
Hmm, alerji olabilir.
Bildiğin şu an doktorculuk oynuyoruz ama ne yaptığımızı da bilmiyoruz.
Biz doktor muyuz, nereden bilelim?
Seni uyutacağız sanırım dostum şu an.
Ya serum veriyoruz işte. Pıs pıs. Tamam yeter.
Güzel.
Çık şimdi.
Hani fena gittiğimizi düşün. Uyudu.
Ya ayıl.
Ay, uyandıralım mı? İyileşti mi?
Kalk.
Ne oldu? O serum verince iyileştim. Ne verdik biz ona? Ha bir de reçete yazalım.
İşte şu evet.
Bu mu? Tamam güzel. Şimdi sana öyle bir reçete yazacağım.
Tam
Ne yapacağım biliyor musun sen? Et yemeyeceksin.
ilaç.
Et yemek yok. Bir de spor yapacaksın. Spor değilmiş. Elini yıkacaksın. Yok, su içeceksin.
Bol bol su yemektenmiş bunların.
Tamam. Hastalığın hiçbirini anlamadık ama güzel yani. Yapacak bir şey yok. Tedavi ettiğimizi düşünüyorum. Canlar yeni bir hasta geldi. Şimdi onun hikayesini biz izliyoruz. Bu sanırım bir şeyler yazıyor.
Yazı yazıyor.
Bak o roman yazıyor. Yeni roman ama artık saatlerdir yazdığı için o kadar yoruldu ki kalbi artık dayanmıyor.
Ah. Ah. Ah kalbim.
Kalp krizi mi geçiriyor?
Gözlerim gidiyor.
Şu an hemen bize getirdiler apar topar. Bunun kalbi dediler çok yorulmuş dediler. Biz hemen bir sırtını dinleyelim.
Sırtını dinleyelim tamam.
Güzel atıyor burada kalp. Burada da kalp atıyor.
Atıyor burada da atıyor.
Burada da kalp atıyor mu?
Ha.
Burada da kalp atıyor. Problem yok dostum.
Henüz kalp ölmemiş tamam.
Kalbi sağlammış.
Atıyor.
Seni şöyle yukarıya çekelim dostum da bir endişelenme ya.
Korkma ya, bir şey yapmayacağız.
Sen şöyle birazcık oh, oh.
Daha bayıltmadan gittin sen ya.
Niye olmuyor? Bir tane bas. Ha basılı tutacakmışım o.
He.
Hadi bir daha vereyim o. Hadi bir daha vereyim o.
Oh. Oksijen aldı, kendine geldi biraz.
Sen var ya çalışmaktan oksijensiz kalmışsın.
Çalışmıyor, odasını şeyleri camlarını kapatmış.
Bunu ne yapacağım dostum? Ha, bas açtım. Tamam açmadan şey yapmaya çalışıyordum. Önce şeyleri de takabilirdik ya. Bence güzel seviyede dostum. Bunun sıkıntısı yok diye düşünüyorum.
Tamam. Kalbin de güzel.
Ne yapacaksın?
Bunun şeyi yapıyorum dostum. E E G'sini mi, M R'ın mı bir şeyini çekiyorum.
Kaça ayarlayacaksın?
Denk getiremedim. Heh, denk getirdim. Bunu da denk getireyim şöyle, süper.
Tamam.
Hiç problem yok dostum, sen hasta hasta değilsin.
Çok iyisin.
Sana şöyle bir tansiyon ölçelim gönderelim.
Tansiyon da pıs pıs çıkı çıkı pıs pıs ah.
Fıçık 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 fıçık. Kesin bunda on iki sekiz çıkacak dostum.
Bakalım.
Yo, bunun tansiyonu düşmüş.
Oo.
Aa, bunun tansiyonu çöktü.
Tansiyonun düşmüş.
Hemen tuzlu ayran getirme, öyle mi yapıyorduk?
Hep çalışmışsın, hep hep hep.
Tuzlu ayran mı veriyorduk, şeker mi veriyorduk? Ben çok karıştırdım bunu.
Tansiyonu tuzlu ayran şeker ne alaka?
Ve üniversiteye gitmemişim dersler boyunca.
<laughs> Sen nasıl doktorsun ya?
<laughs> Şu oyunda doktorum dostum.
Ya şunu indirecektin hani. Hani çözüm yapmıştın.
Bu burada zor oluyor ya. Diğerinde kolay olmuş da burada zor oluyor dostum.
Hani bulmuştun.
Dur bir dakika, sakin ol abicim, indireceğim. Heh.
Oho, bekle bekle gözü şaşı oldu adamın.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Geldi, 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 geldi. Bunu hiç sevmiyorum. En sevmediğim uygulama yöntem bu dostum. Heh. Bu kolay bak. Aa. Bu basit ya, bu basit.
Öbürü niye bu kadar zor ya?
Öbürü niye zor bilmiyorum. Sana da iğne yapalım. Her gelene iğne yapıyoruz bugün.
Tabii biz doktor.
Elimizde fazla iğneler var, bitirmemiz lazım bunları. <laughs>
Tarih geçmeden, günü geçmeden birilerini
Ya hayır, boşa mı gitsinler? Tabii ki böyle bir şey yok dostum, ilaçlarda falan.
<laughs> boşa gider diye ilaç mı olur?
Güzel güzel gidiyoruz. Seni de uyandırabiliriz.
Uyuyor muydun ki?
Bu bayılmıştı dostum. İyileşti artık. Sana da hemen bir reçete yazalım. Aynısı. Herkese de aynısından veriyoruz.
Başka ilaç yok çünkü.
Ha, aynısından veriyoruz. Sana ne diyorum biliyor musun dostum? Sen bir dinlen. Nasıl ya? Uyumuyordu bu.
Spor yap.
Spor yap. Güzel. Bir de ellerini yıka. Hap vereyim bir de.
Ya ilaç içsin ya.
Tamam. İlaç iç, spor yap, hiçbir şeyin kalmayacak. Sürekli masa başında oturup çalışma dostum.
Oh.
Yeni hikayemiz başladı. Sivrisinek mi ısıracak? Ay bak, sivrisinek mikrop bulaştıracak buna kesin.
Elmaya mı?
He, elmaya değil, elinden gidecek bir tane fırt alacak bak. Tıp yaptı.
Ay ısırdı.
Sonra bir süre sonra ne olacak? Enfeksiyon kaptı, mikrop kaptı şeyden, sivrisinekten ateşi çıkmaya başladı.
Ay ateş çıktı.
Ben dedi elma yedim dedi, ne oldu dedi, haberi yok ama biz reklam şeyleri izlediğimiz için haberimiz var bizim.
Evet biliyoruz biz.
Biz biliyoruz dostum. Sen ateşin var. Bak bu kaç, yüz yirmi mi çıkacak, kaç çıkacak?
Evet. doksan sekiz.
yüz bir ateşin var senin.
Oo, sen ölüsün şu an.
Ay, bu Fahrenheit cinsinden az çevriliyor bilmiyorum dostum. Kalpte problem yok. Sivrisineğin ısırığı kalbine kadar gitmemiş hala.
Damarlarda dolaşıyor ısırık şu an.
<laughs> Güzel dostum. Buna ne yapacağız? Buna ayrı bir tedavi. Korkma, sakin ol. Şimdi göz testi falan da yapacağız sana. Sana bir oksijen verelim, bir bayıltalım.
Sen bir oksijen al, bir bayıl.
Ah, görüşürüz, iyi uykular.
Hoşça kal. Oo, boğazında kalmış bunun.
Bunu, bunun şeylerini, mikroplarını yok etmemiz lazım.
Ya benim de var biliyor musunuz? Şu boğazımda gerçekten öyle bir mikrop var bende de.
Heh. Boğazını temizleyeceğiz. Bunun da bir de akciğerini, karaciğerini, her yerini temizleyelim. Şunu böyle akciğerlerini bir temizleyelim.
Bir yıkama lazım akciğeri.
Ha, akciğerlerini yıkıyoruz dostum böyle seri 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 seri.
Basıncı olmuyor mu?
Yıkadık sanırım. Bu kadar yeter.
Yarıya kadar yıkamak yeter.
Bir de mavi ilaç verelim buna. Oo, Tamam süper canlar ya ve iyileşti artık ya. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok ekstra.
Tak oraya. Gönder damartan.
Güzel dostum.
Gönder.
Yani gönderebildik diye de düşünüyorum canlar. Güzel gittik şimdiye kadar. Mükemmel.
Ayıl.
Uyanabilirsin. İyileştin, hadi gözün aydın.
Gözü aydı gerçekten. Bak aydı.
Ay. <laughs> Şimdi bir daha bir ateş bakalım dostum.
Evet.
Ee, yetmiş beş.
İyisin. doksan sekiz.
doksan sekiz. Güzel. Demek ki doksan sekiz olman gerekiyor ateş. Sana bu sefer farklı bir ilaç yazıyoruz.
Kutu kutu.
Kutu.
Kutu kutu benze.
Sana ne verdik bilmiyorum dostum ama ne yapacaksın biliyor musun? Dinleneceksin. Yok, et yemeyeceksin.
Hayır. Hayır.
Ellerini yıkayacaksın.
Temiz olman lazım.
Kandırdım. Bir de ilaç kullanacaksın. Yok, bu ilaçtan kullanacaksın.
Hayır.
Tamam.
Ya var ya biz nasıl doktoruz ya?
Deniyorum. Deniyorum. Deneme yanılmayla doktorluk yapıyorum.
Hepsini tıklıyoruz.
Deneme yanılmayla dostum. Oh güzel bir genç canlar kaykayla birlikte kaykay kayıyor.
Kay kay kayıyor.
Sonra uçtu. Kaykay altından kaydı gitti.
Kaydı.
Düştü.
Aa, hem de nereye? Cam kırıkları.
Çok kötü düştün dostum. Her yerin mahvoldu. Sen bize gel direkt. Sen bize gel, biz tedavi ederiz.
Koş gel. Koş gel, seni tedavi etmemiz lazım.
Bak çok basit şeyler yap. Seni önce uyutacağız dostum. Çözdüm artık doktorla da çok korkma. Korkma, bir uyutalım bunu, bir korkusu geçsin.
Ay.
Ver buna bu uykuyu. Bas abicim. Mükemmel. Artık hiçbir şey hissetmiyorsun dostum, uyudun. Güzel, devam edelim. Şu camları bir alalım.
Evet. Bir sen ver o camları.
Ee, şunları bir alalım.
Bir dikiş atalım size.
Bir orayı dikelim, temizleyelim. Kolay bizim için. Bak şöyle iki tane dikiş ya alt tarafa.
Evet.
Bak bir tane buna, bir tane buna.
E, dört oldu senin dikiş.
Toplam iki iki dört işte. Güzel. Şuna biraz şey damlatalım dostum.
Dön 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 dön.
Mükemmel seviyedeyiz. Mikroplarını kıralım. Batikon damlatalım. Güzel.
Evet.
Burayı bir de bantladığım zaman hiçbir şey kalmayacak dostum. Ver burayı bir de çevirelim. Onu yapıyorduk.
Sargı.
Saralım. Hop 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 hop.
Salla. Oo bir daha.
Tamam ya.
Sana da mavi sargı.
Bak tamam, bu kadar basitti.
Ay bacakta da var.
Burada bir şey olmuş.
<gasps> Cam var.
Ay cam var orada. Bir daha mı cam var?
Öbürlerine de tut. Orada çivi girmiş.
Oraya da çivi girmiş. Buradan kumanda falan çıkacak diye korkuyorum.
<laughs> O kadar da değil. Cam çıktı.
Yok, burada cam var. Tamam, bunlar da alırız dostum. Bizim işimiz. Hop.
Tamam.
Bunu da al. Hop.
Ne yaptın? Attın mı?
Oo. <laughs> Bu bayağı büyük bir çiviymiş dostum.
Ay.
Güzel.
Evet.
Aa, gördüğünüz üzere iyileştireceğiz hastayı yani. İyileştirip göndereceğiz. Mükemmel seviyedeyiz dostum.
Sıradaki.
Burada krem süreceğiz. Sen ne sanmıştın? Bunlar kremle iyileşecek. Buraya da krem.
Canı çok yanıyor olmalı.
Yani canlar, bu çocuğu da iyileştirdik yani. Bu kadardı.
Oraya yara bantı saracağız.
Bu yara bandı da koyduğumuz zaman tamam dostum, bak bunlar o bizim işimiz. Buranın, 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 buranın.
Evet, tamam.
Canlar bu kadardı. Bu çocuğu da iyileştirdiğimize göre tam bir doktor olmuş sayılabilir miyiz bilmiyorum. En azından oyunda tam bir doktor olduk. Bence güzel bir oyundu. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.